Bu videoda bir blokluk bir alanda Minecraft'a başlıyoruz ve her rastgele eşya bulduğumuzda alan bir blok genişliyor. Biz de Minecraft'ta bulunan binlerce farklı eşyayı elde edip alanı eninde kadar genişletip oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Ama ilk olarak bu bir blokluk alandan kurtulmamız lazım. Tamamdır, şimdi eşya kazandıkça border genişleyecek, o yüzden ilk eşyamızı alalım ve bir blok genişledi. Şimdi burada bir tane odun var. Bunu da alacağım. Ve bir blok daha genişledi. Ver şimdi iyi izleyin bak.
Güzel güzel güzel.
A!
Oha!
iki üç tane blok daha genişledi. Çünkü az önce envanterde birkaç tane daha blok craftladım ve karpuz kazandık. Bir blok daha genişledi. Şu an şu alan tam diyecektim ki sen ne buldun?
Tohum geldi.
Aa okey tamam tam diyecektim ağaca erişmek için bir tane daha eşya almamız gerekiyor diye. Ve buldun. Abi işte bu şekilde bin tane falan blok bulacağız. Ve hani biliyorsunuz ya normalde Minecraft'ta Stronghold'lar bin blok uzakta oluyor. O bin blok uzaktaki Stronghold'u bulup End'e gidip End ejderhayı öldüreceğiz. Bu şekilde yani.
Aha!
Abi geldi.
Stick
Ne oldu?
Tahta yaptım.
Stick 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 buldum.
Oy süper süper süper. Oğlum ne kadar hızlı gelişiyoruz. Yalnız bakın hani mesela bir tahta bulduk ya, o tahtanın yüz tane şeyi var. Kombinasyonu var. Bak direkt buradan açayım hatta. Merdiven.
Tahta kazma falan yapacağım bak şimdi.
Kapı.
Bak
<laughs>
Oy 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 oy.
bak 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 bak.
Şuraya bak. Az önce burası bir çarpı bir bir alandı bir de yani düşünün.
Abi kum. A, kilmiş. Şu an yemek işini nasıl yapacağız abi? Bu karpuzlarla şey yapalım bence. Ufak.
Abi aynen şimdi karpuzları idare, idare ederim. Cidden hayvan yok etrafta hiç. Aha flint de buldum. Abi o kadar ding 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 ses geliyor ki en başlarda bak. Sürekli bir eşya buluyorum ya.
Ama zorlandığımız zaman da çok zorlanacağız bu arada.
Aa bak.
Evet evet. Şu an var yani rastgele istemeden alanı genişletiyoruz yani ya. Aha kömür buldum lan. Bam.
Ne tarafa gidiyoruz? Lan maden var burada, maden açılıyor.
Buraya bak.
Abi şuraya bak ya. O kadar fazla büyümüş ki yalnız şu anda. Ver şimdi iyi izleyin bak. İyi izleyin abi. Efsane bir şey olacak bakın. Abi odun varsa tahtanız varsa bana atsanıza tahtanıza. Tüm tahtanıza.
Al abi al al al.
Şimdi bak birazdan Stronghold'a gidiyoruz ver. İyi izleyin bak. Lan. Ne oldu oğlum? Lan ya şaka mı? Abi ne yapıyordum biliyor musunuz bak.
Ne yaptın?
Tüm aletleri teker teker craftlayacaktım. Onun yerine gittim yanlışlıkla beş tane taş kazma craftladım. Allah kahretsin abi, alın şunları ya.
Sen dalga geçiyorsun abi.
Hayır hayır. Abi taşım yoktu benim. Çok iyi oldu, çok iyi. Aa, bir dakika, suya gireceğim. Kelp alacağım. Kum alacağım. Hadi bakayım.
Oy oy oy. Oha kelpleri birleştirince bir de bir tane e, dünyanın en gereksiz bloğu yapılıyordu. O dünyanın en gereksiz bloğunu da yap.
Bakır.
Oy! Oğlum. Bak şimdi bak bak.
Abi şuna bak. Dın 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 dın.
İşte şu an ben yapıyorum, şu an ben yapıyorum. Tüm eşyaları craftladım taş aletleri. Sonra odun eşyaları da craftlayayım. Böyle yalnız biraz düzenli gidelim de karışmasın fazla.
Çok fazla varyasyon var. Bu blokların var.
Evet evet. Çok fazla var sonra. Hani bir tane varyasyonu unutsak boşa gidecek abi.
Oğlum andezit bloğunun craft'ı varmış ya.
Ne?
Nasıl lan?
Şaka mı bu? Gel buraya. Abi şunu al eline, bir de şunu al eline.
Tamam.
Bu ikisi andezit oluyor.
Oha.
Şaka gibi.
Size bir şey değil mi? Böyle var bir sürü şey öğreneceğiz bugün biliyor musunuz? Hani diyeceğiz Minecraft'ta böyle şeyler varmış. Aha karpuz bulduğunu da mesela yapmamışım. Bam. Şu an bu arada bana doğru gelin, sizi bir yere götüreceğim. Abi hoş geldiniz.
Bu ne lan?
Burası da bu e, map'in lobisi.
Abi.
Burada bakın ne var. Aç abi buraya. Burada şu ana kadar elde etmemiz gereken tüm eşyalar gözüküyor.
Oha!
Sana bir şey diyeyim mi?
Oo!
İleri sarıyorum bitmiyor şu an.
Evet evet. Full ileri sarıyorsun değil mi?
Evet bitmiyor. Hala bitmedi.
Şaka yapıyorsun.
Oğlum başa dönüyor olmasın bu? Başa dönüyor, başa dönüyor biraz.
Cidden atıyorum şu an.
Aa yeni bitti, yeni
Oha.
Hayır.
bitti.
Bitti bitti evet.
İnanılmaz. yirmi üç sayfa. yirmi üç sayfa kadar eşya bulmamız gerekiyor yani. Bak burada da şu ana kadar yaptığımız yüzler gözüküyor. Şu an mesela bulunacak eşyaların yüzde beşini bulmuşuz sadece. Oğlum ve sekiz dakikada bulduk biliyor musunuz? Aşırı hızlıyız, devam.
Al abi o zaman sana al.
Bir şey diyeceğim. Siz hala acıkmadınız mı?
Bende biraz açlık var ya. Ama kar...
Oğlum ben gelin size karpuz verin ben gelin.
Abi benim
Al abi al al al.
Adamsın. Bir tane karpuz kalsın bu arada. Bir tanesini yemeyin de onu dikelim ya.
Ben diktim, bayağı diktim ben.
Sen var ya oğlum adamsın lan sen. Abi size o kadar hasar yemeyin dedim, az kalsın az önce ölüyordum biliyor musunuz? Şaka gibi.
Tavuk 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 tavuk. Bili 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 bili. Dur dur dur. Aldım aldım aldım. Tohum aldım elime. Gel buraya.
Abi sakın öldürme bu arada tavuğu. Önce onu çiftleştirelim.
Çiftleştirelim.
Aynen. Nerede o, nerede o, nerede o?
Başka var mı? Başka var mı?
Hmm.
Başka var mı?
Burada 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 burada.
Yok başka olmasına da gerek yok. Yumurtlayacak ya bu.
Yumurtlar yumurtlar evet.
Aynen öyle. Efsane. Lan ne buldun?
Çiçek buldum. Çiçek buldum.
Aa oha. Bir dakika dur, aklıma şey geldi. At at sarı şey at, sarı şey at, sarı şey at.
Aa, boya.
Evet.
Turuncu boya.
Bir, iki, üç.
üç.
Abi efsane.
Nice. Abi bir şey diyeceğim. Oha çok iyi.
Süper.
Abi tamam bu tavuk burada duracak bundan sonra. Hatta şöyle üstünde kapayalım.
Abi bunun bir isim oluyor.
Burada abi bak.
Abi şimdi tekneye bindir Yuşa direkt. Despan falan olur. Gel bili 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 bili.
Gel bili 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 bili.
Gel pisi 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 pisi.
Tamamdır
Ha.
Tamam abi.
abi, gelin şimdi gelin. Mağaraya girişimizi yapıyoruz. Bak şurada Lush Cave var bu arada bunun devamında. Adamlar map'i bilerek böyle yapmış var yani tüm blok varyasyonları, varyasyonları bulunuyor şeyin içinde. Aa bunlardan da şey yapılıyor değil mi? Bunları dört tanesini yanına koyunca.
Aa evet.
Aynen aynen.
Ben açtım bir tane abi.
Aa yemek yemek yemek. Çabuk açın çabuk açın. Şuraya kadar açın da bunları toplayalım.
Aa lan yemek bunlar harbi.
Oğlum harbi bir dakika abi buraları kazın, bir şeyler vardır illa lütfen. Mesela kömür kazın, bir sürü kömür varsa kömür bloğu yapalım falan.
Dur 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 dur.
Abi bir şey diyeceğim de bende aslında şey var ya. Crafting yapabilir misiniz? Aa tamam. Bekle abi. Aa açıldı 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 açıldı.
Süper abi, al şunu. Abi havada tut havada tuttum, havada sıkıntı yok. Ben de ben de ben de. Aa durun beyler beyler beyler. Tüm andezit, diorit ne varsa hepsini bana atın, çabuk olun.
Al abi.
Çabuk olun. Kırık taş, mırık taş, mırık taş falan hepsi. Tamamdır abi, iyi izleyin şimdi bak. bir, iki, üç falan filan. Oğlum oha, envanterimde yer kalmadı şu anda.
Bende üç tane demir var Yusuf.
Ay kova yapsana.
Kova mı? Kazma yapmayak mı?
Aa harbi kazma yapalım lan, niye kova yapalım ki Hüseyin? Böyle mantıksız şeyler söyleme lütfen ya. Ver gelin gelin tamam, yukarı çıkalım yukarı çıkalım. Aslında şu an gece oldu, yukarı çıkmak mantıksız ama bir yandan da şey diyorum hani şu envanterimi artık boşaltmam lazım yani.
Bence biraz bekleyelim mi? Ne yapalım?
Ya siz iki gün önce mi başladınız bu oyuna ya?
Abi ben üç gün önce başladım.
Yaratıklardan korkmalar falan ya.
Abi benim dört canım var.
Hadi ya.
Ne iki ne üç günü ya.
İnek, koyun, bir sürü, bir sürü.
İnek, inek.
Lan ne?
İnek.
Bir sürü, bir sürü.
Süper süper. Abi koyun. Bir dakika. Max demiriniz var mı? Hiç iki tane. Bende bir tane varmış. Sizde bir tane fazladan demir var mı Rav?
Ee, şey atmıştım, gökte atmıştım üç tane.
Yolla yolla Göktuğ, yolla yolla yolla.
Al.
Bam. Şimdi koyun yapacağız. O koyunlar bu arada aşırı önemli bizim için var ya. Belki ben şu creeper'ı öldürürüm de. Burada da geldi. Hop makas yaptım. Şimdi.
Yusuf ne yap biliyor musun? Şunu kır, şunu kır. Gel gel gel. Buraya gel.
Ne?
Şunları kır.
Aa bu da var.
Sonra sarmaşık kır.
Oha. <laughs>
Sonra ay, aynen. Şunu da öldür ne olur.
Şaka gibi. Dur.
Hii.
Göktuğ Göktuğ. Kaç kalbin var?
Dur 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 dur. Çok az, çok az, çok az.
Aga bir şey diyeyim Göktuğ, sen şu ağacın üzerine çık. Bekle orada, tamam mı? Hemen geliyorum ben yatak yapıp. Oğlum şey lan bir dakika, Cadılar Bayramı'ndayız ya. İskeletin şeyi var biliyor musunuz? Pumpkin kafası var.
Abi onu saklayalım bu arada.
Aha gördüm.
Aa öldürdüm abi.
Aa!
Bir daha, bir daha çıkar, bir daha gelir, bir daha gelir.
Bir kalbim var. Bir kalbim var.
Abi hayır.
Abi çabuk yanıma gelin, çabuk yanıma gelin, çabuk yanıma gelin.
Bir kalbim var. Kaç Yusuf, kaç Yusuf, kaç.
Ben ağacın üstündeyim.
Yuşa Yuşa al çabuk yat şuna. Adamsın.
Aha bir şey diyeceğim. Buraya gelin, yanmıyor. Öldürmeyin onu. Hayır hayır hayır, hayır sakın.
Aa şey değil mi? Kafasında şey olduğu için yanmıyor.
Bu zombi yanmadığı için zaten tekneye oturmuş kendi haline bırakalım dedik. Sonra başka bir zombiyi öldürmeye gittik. Ve biliyorsunuzdur zombiler bazen önce içinden patates veya havuç düşürüyor. Biz de bu zombiyi tam yanarken öldürdüğümüz için zombiden düşen patates direkt haşlanmış olarak geldi. Kaç yıldır Minecraft oynuyorum, böyle bir şeyin olduğunu yeni öğrendim.
Verin de onu yiyeyim ben ya.
Hayır hayır bana ver, bana ver.
Al abi ye valla.
Hayır hayır hayır, hayır. Kemik tozu var, kemik tozu var. Yarım kalbim var. Vurma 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 vurma.
Gerçekten yarım kalbin var şu anda.
Evet yarım kalbim var. Ver bana. E- Ekim ben onu. Ekim ben onu.
Lan ekemezsin, patates pişirilmiş patates oğlum, nereye ekiyorsun?
Lan bu nasıl nasıl nereden buldun ki sen o zaman bunu? Aa ekmek yaptım lan.
<laughs> Ne yaptın ne yaptın?
<laughs> Ekmek.
<laughs>
Abi gelin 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 gelin, şu olaya tanıklık etmeniz lazım. Aha lan yumurta çıktı. Yumurta çıktı.
Şimdi bir tane tavuğu artık idam edebiliriz.
Hayır.
Hayır.
Ve bir tane daha inşa elde ettik. Yay.
Yemek sıkıntısı hala en büyük sorunumuz olduğu için koyun ve inekleri bizim spawn'a götürmeye başladım. Ve bu sırada alanın ne kadar genişlediğini fark ettik. Oyuna ilk başladığımızda bu kadar alanımız vardı, şimdi ise bu kadar ve genişletmeye devam ediyoruz.
Oğlum şu an var ya yalnız artık hani borderlı bir yerdeymişiz gibi hissetmiyorum biliyor musunuz?
Evet evet iyice açıldı.
Çok kolay şey yaptık ya.
Ber o zaman gelin burada şu anda ilk projemize başlıyoruz, tamam mı? Gel şu buraya. Abi buradaki tüm her yeri kazalım da bir düzleştirelim buraları. Şu koyunlar için falan mekan yapalım ya. Abi bir iki layer sadece kazsak yeter ya. Hem biraz kırık taşımız da olur.
Layer ne demek lan?
Katman demek sen bilmezsin.
Yoktu bunu sen mi yazdın buraya?
Ne?
Ne mi abi?
<laughs> <laughs> Lan tepki vereceğim veremiyorum gülmekten ya. Dur bir dakika abi. <laughs>
Abi işte bu kaybetti kaybetti işte hareket ediyor.
Sen orada ya.
Abi ben okumadım ki abi, siz okudunuz.
Ya yazan sensin. O ne demek ya?
Abi ben okumadım, siz okudunuz.
Bilen biliyor, bizi bilen biliyor. Abi ben konuş.
Abi aynen öyle, aynen öyle. Oğlum şurada sürekli koyun moyun doğuyor lan. Yine doğmuşlar, şu an iki tane daha getiriyorum.
Ya köy möy var mı yakında, hiç baktınız mı?
Ee, hayır.
Hadi ya.
Biraz keşfe mi çıktık harbi?
Ben şu bir denize açılsam mı bir daha ya? Ben orada bir yerde bayağı bir demir görmüştüm. Bak ben gideyim onları alayım.
Aha siyah yün de elde ettim. Aa var ya işte şu an bizim iki tane çok önemli misyonumuz var. Biri ipeksi dokunuş kitabı elde etmek. Çünkü onlarla bayağı bir eşyayı direkt elde edebiliyoruz. Diğeri de bir koyun çiftliği yapıp tüm renkleri bulup koyunlara o renkleri verip hani tüm renk varyasyonlarıyla oluşturulan tüm blokları elde etmek.
Abi bu hayvancağıza siz ne yaptınız burada ya? Bunun haline ya.
Abi o siyahi de.
Abi şaka gibi ya. Ben birazcık açılacağım, gideceğim. Şurada ben şey görmüştüm, onu alacağım.
Abi ben de geliyorum, lütfen beni de götür. Lan Yuşa kal, buraya gel lan.
<laughs>
Abi tropikal balık öldürdün mü hiç?
Öldürdüm abi.
Abi ben bunu yiyebiliyor muyum tropikal balıkları?
Evet. Nemo geliyor eline. Nemo Nemo.
Nemo'yu yiyeceğim, yapacak bir şey yok abi. Kayıp balık Nemo. Neden kayıp? Çünkü midemde.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum Göktuğ şu an bir şeyler yapıyor lan.
Bir şey diyeceğim. Ben kendimi kuma gömüyorum. Çabuk uyuyun. Her taraf iskelet dolu.
Oğlum biz sudayız sudayız. Senin uyuman lazım.
Abi ben uyuyamam. G G.
Oğlum oha. Göktuğ Yuşa şu anda var ya abi Yuşa sen nesin ya?
Gördün mü?
Bir tane demir yeri bulduk da hemen geliyoruz.
on iki tane Yusuf.
Süper süper.
Ne on iki tane?
Demir.
Bu arada envanterdeki üç Nemo'yu da yedim ama sadece yarım açlık barı doldurdular. Sonra aklımıza denizdeki yosunları ısıtıp yiyebildiğimiz geldi. Ve denizde neredeyse sınırsız yosun var. Yani karaya çıktığımızda yemek sıkıntısını o şekilde halledeceğiz.
Götür bizi Yuşa bakalım.
Şu sana bir ok sıksın da öyle devam edelim abi, dur.
Abi dur dur yanımaz yanımaz senin sen sen sen. Üç kat kaldı, öleceğim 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 öleceğim. Yuşa. <laughs>
<laughs>
Allah çarpsın dayaklıksın ya, buraya gel.
Yuşa kurtar beni.
Abi siz ne yaşıyorsunuz?
Yuşa Yuşa belki yanıma gel. Yuşa dur yanıma gel.
Neredesin?
Ben yatak yapabiliyorum.
Neredesin?
Denizde uyuyabiliriz. Çalışmamızı yap şuraya.
Abi tahta al desene gelirken ya. Tahtam yok. Neyse gel abi gel gidelim karaya gidelim. Orada çok fazla yaratık yok.
Abi gidemeyiz. üç karım var oğlum. Bir tane ok yesem ölecek. Seri bitecek.
Bekle abi sen bekle. Burada bekle sen. Ben hemen yapacağım sana. Ben de koşamıyorum bu arada.
Yuşa hadi. Güveniyorum sana. Yuşa etraf temiz şu an. İskelete bakıyorsun ama sıkıntı yok.
Geldim abi geldim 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 geldim.
Gel atla abi, atla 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 atla.
Lan geri gel geri gel.
Atla Yuşa, atla atla atla.
<laughs> Adama bak ya Allah'ım yarabbim ya.
Tamam gel gel.
Dur abi burada inek işte aşağıya.
Sonunda ya. Tamamdır Göktuğ, geliyoruz şimdi sana. Sabah oldu.
Abi çabuk gelin Allah rızası için.
Burada mısın?
Evet.
Gel Göktuğ be.
Siz ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Yusuf şuna bakar mısın abi? Bak bunlar var bir de bunlar bunlar.
Aa evet evet evet.
Ben onun için atmadım. Şunun için atmıştım.
Aa oğlum yosunu taş yapabiliyoruz o yosunla.
Oğlum şuraya bak, gözümün önünde efsane şeyler yapıyorsunuz.
Yusuf al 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 al. Sen direkt şunları ye.
Ne o? Abi eyvallah.
Abi bu adam çok aç gözlü olmuş. Aa ben yosun yosun bir sürü yosun aldım. Yosunları pişireceğim ben.
Oğlum harbi lan, biz onları niye aldık o kadar? Gel gel. Dur dur, alma alma alma. Bunlar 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 hepsi bunlar, hepsi bunlar, hepsi bunlar.
Ben her şeyi aldım her şeyi. Abi benim ben açım aç öleceğim açlıktan öleceğim.
Tamam hepsi bana ver, bir şey yapacağım, ondan sonra geri vereceğim, bekle. Bak şunu yaptım lan.
Abi ver onu ben yiyeyim.
Abi. Al ya.
Oğlum bu yarım yarım dolduruyor.
Abi valla ben razıyım bir şey biliyor musun?
Ve hızlı yiyormuş evet. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
Bu arada artık inekler ve koyunlar için bir yer hazırladık. Sınırı tamamen çekmeye çitimiz yetmedi ama olsun. Sonra aklımıza gelen birkaç eşyayı daha craftladık.
Vay be yalnız beyler. Oyunun başında size bu kadar genişleyeceğini söyleseydim alanın inanır mıydınız?
Abi bana yosun yiyeceğiz deseydin bile inanmazdım.
Ve sonra akşam oldu. Biz de akşam olmuşken iskelet kesip biraz kemik kasalım dedik. Çünkü hazırladığımız tarladaki ekinler kaç gün geçmesine rağmen hala büyümedi. Ve inekleri çiftleştirmek için buğdaya ihtiyacımız var. O yüzden kalkanları çektik ve ava başladık.
Oğlum arkaya doğru bayağı gitmiş lan burası.
Biz arkaya doğru hiç gitmedik değil mi? Bir dakika bakalım şuralara be.
Evet abi.
Abi.
Oğlum panda var, panda var.
Nerede?
Gel gel gel. Panda.
Bunda bir şey oluyor muydu? Bu bir şey veriyor mu?
Gel panda gel.
Panda eti var mı, panda eti?
Hayır abi panda eti yok. Panda arkadaş arkadaş dost.
Aha.
Yaşa şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak.
Ne? Lan kafası alan yanan şey ya kafasında şey.
Evet ışıklı. Allah Allah, bunu saklayalım mı? Abi öldür gitsin, bir şey olmaz.
Burada bir sürü iskelet var. Buraya gelin maymunlar.
Bir şey diyeceğim.
Geldim abi geldim.
Şurada yeni çiçekler var bak.
Aa aynen.
Öleceğim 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 öleceğim.
Ölme sakın.
Öleceğim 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 öleceğim.
Sen ne
Kaç kalbim var? Kaç kalbim var?
Öleceğim öleceğim.
Kaç arkana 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 kaç şuradan.
Öleceğim. Öleceğim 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 öleceğim.
Hayır hayır hayır. Tamamdır.
Öleceğim öleceğim öleceğim.
Sakın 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 sakın.
Abi ne oluyor?
Kaç kalbin var?
Abi yosun yosun.
Kaç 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 sadece kaç. Arkasından.
Bir buçuk bir buçuk. İki buçuk.
Tam kendi arkanı şey yap. Yeri, yeri maden kaz. Yeri maden kaz, kapını kapat. Çukura gir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Yuşa çukura girer misin artık? Çukura gir lütfen.
Yuşa. Ne yapıyorsun?
Çıktım çıktım tamam.
Altını kaz alt.
Maymun, maymun ne yapıyorsun sen orada?
Ya. <laughs>
Ya gerçekten maymun bu.
Hayır yani. Çukur kazmak bu kadar zor.
Bu adam panda getiriyor ya. Ya yürü git lan.
Hayır vurma vurma.
Lan panda saldırıyor mu?
Lan. Ha, ne oldu lan? Ne oldu?
Öldürürüm o pandanı. Çek götür buradan onu.
Şimdi beyler madem uyuduğunuza göre artık, oha abi ya neden bu kadar fazla vuruyorlar? İşte bak ben unicorn oldum.
Aa.
Lan.
Beğendiniz mi? Lan nere ne?
Lan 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 lan.
Kime geliyor bu?
Aa suya girdi oğlum Enderman.
Abi şaka mı?
Bir dakika bir dakika, kime? Bana mı geldi o?
Evet. Yusuf sana gir, sana gir.
Aa Ender Pearl düşerse.
Denize gir, denize gir, denize gir.
Ender Pearl, Ender Pearl, Ender Pearl.
Lan çimen bloğu, çimen bloğu, çimen bloğu bulduk.
Abi Minecraft, Minecraft geldi. Minecraft adam bu elin adam Minecraft.
<laughs> Abi elimize Minecraft geldi ya. Bunu nereye koyayım?
Abi Minecraft'ı elinde tut bence.
Abi tamamdır, bunu sonsuza kadar elimde tutacağım.
Abi hadi şu altımı bir kırın da ben bir iskele M L G yapayım. Ha, bizim ona ihtiyacımız yoktu yani YusufTe.
Ben...
Haddini bil yani, anlatabiliyor muyum?
Tamamdır, ver bana şimdi tüm kemiklerinizi atın sahip olduğunuz. Tüm kemikler artık benim. Vergi abi, vergi, vergi, vergi. Ya in şuradan lan aşağı.
Bende hiç kemik yok.
Aha gel, bende kemik varmış. Ya ne yapıyor bu?
Abi şaka gibi ya.
Abi bir Enderman daha geldi ya.
Abi.
Şunun teknen var mı Göktuğ? Gitti. on beş tane buğday. Abi sonunda şurayı büyütüyoruz ya. Abi oha büyüdüler. Oğlum Göktuğ buraya gel. Bir tane adam çıktı buradan.
Aa,
Ne?
Nekirin içinden.
abi o inekler inşallah konuşmayı öğrenmez. Oğlum beyler buraya gelmeniz lazım. Bura bayağı açılmış.
Abi işte ben de onu diyorum ya. Mağaraları ne? Bayağı şeydi.
Aa kayrak taşı, kayrak taşına geldik.
Ciddi misin? Süper.
Sana bir şey diyeyim mi? Bayağı bir şey açacağız.
Oğlum bu ne? Yuşa bu bayağı ilerlemiş.
Evet evet bayağı ilerlemiş. Alıyorum bunu.
Al abi al al.
Abi beyler bu taraf kocaman, kocaman, bu taraf kocaman.
Evet evet full abi, full kazan.
Altın, altın, redstone her şey var. Demir kazma lazım, demir kazma lazım.
Aha.
Demir kazma var mı kimsede?
İlerlemesek mi orada?
Bende var, bende var, belki geliyorum. Mesela ipeksi dokunuş kazmamız olsaydı bu demirin hem e, kaynak taşı versiyonunu hem de normal versiyonunu elimize alırdık. Aldım altına. Kızıl taşı da alıyorum.
Al abi.
Yuşa! Yuşa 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 Yuşa! Ay abi ciddi misin?
Oğlum.
Kaç şuradan.
A- Abi kalkan alıyordum elime ya. Bunda hiç şey yok yani adamın.
Okey. Evet abi hardcore değil çünkü o yüzden tak tak vuruyor hemen.
Abi bir şey diyeceğim de biz buradan demir set çıkacağız.
Abi çıkalım işte. Bence yine efsane hem demir seti yapmamız gerekiyor ya zaten. Süper olur yani.
Şunu da alayım.
Hoppala. Hoppala.
Çok güzel gidiyoruz. Cadı var, cadı var. Dikkat, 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 dikkat. Abi zehirlemesin Göktuğ.
Yuşa saldır.
Birlikte, birlikte, birlikte. Helal lan. Ay ay şey geldi. Işık taşı şeyi geldi. Evet.
Abi kafanızda iskelet var. Yuşa bekle, ben seni kurtarıyorum. Hoş.
Abi bura kocaman.
Aa şey şey.
Abi üç.
Glow squid, glow squid.
Aa evet evet evet. Bu arada üç üç kalbim var.
Yes.
üç kalbim var. Yemek varsa atın bana.
Abi bir dakika, ben benim de üç kalbim kalmış. Şu ilk söyledin yoksa Creeper'ın yanına gidiyordum.
Yolla abi, yolla yolla yolla.
Hiç elmas bulamadık yalnız ya.
Bence bunun devamında olacak.
İşte bana da öyle geliyor ya. Olsun ya ana.
Aa şey var şey. Pembe oda vardı ya. İsmi neydi onun ya?
Evet ama ametist.
Amatist yeri işte, amatist yeri.
Müthiş.
Oğlum arkada başka bir şey daha var gibi sanki, evet.
Oğlum spawner falan da olmasın lan burada, bakın. Oğlum bunun her bloğu, her bloğunu alın bunun.
Aynen ametist de şu an var ya, yardırın abi yardırın.
Baksana baksana.
Evet evet. Şunu da alalım.
Lav var, lav lav.
Ametist şardı da aldık. Nice.
Abi şaka maka şu an var ya oyunu speedrunlıyoruz ha.
Evet evet. Bu mağarayı daha önceden keşfetmemiz lazım abi, mis gibi.
Oğlum yosun mosun da almadık biz.
Lan axolotl. Yes.
Şaka yapıyorsun.
Oy bir sürü axolotl var bir de burada. Şunlar da geliyor mu?
Aa şunlar şunlar geliyor geliyor evet.
Abi çok güzel. Ne oluyor lan yalnız?
Oğlum bunlar ne lan harbiden?
O diamond! Diamond!
Neredesin?
Bir tane ama herhalde.
Şaka yapıyorsun.
Çabuk gelin.
Aha. Abi sonunda. Sonunda başardık.
Abi o diamond'ı ben görmeden kırmayacaksınız, tamam mı?
A
Abi ben görmeden kırdım. Ben gidiyorum buradan.
O zaman ben şu anda kazabildiğimiz kadar madeni kazalım. Ondan sonra yukarı çıkıp artık şu yemek sıkıntısını halletmek için önemli adımlar atalım.
Bir şey diyeceğim. Sizde şu an kaç tane demir var?
on yedi.
Abi bende otuz tane var biliyor musun?
Abi size bir şey söyleyeyim mi? Bende kırk altı tane var.
kırk altı tane demir var.
Evet.
Tamam hadi çıkalım.
Abi var ya bir de şey olayı var. Bu demirleri eritme.
Evet evet. Vay be beyler. Gelişiyoruz lan.
Vallahi gelişiyoruz lan.
Yumurta koyacağız. O yumurtalar şey olacak. Ama biraz demire ihtiyacımız var.
Oy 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 oy. Beyler elli beş tane demiri geldi şu anda. Ben kendime set yapıyorum. Hop hop hop. Oha.
Bana?
Abi sana kalmadı, yapacak bir şey yok.
Abi al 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 al.
Aa lan bu ne? Bunu bizim okyanusta şey yapalım. Burada ölür bu ya gariban.
Yeni yeni çiftlik. O balık bırakmaz aslında da.
Yaşasın burada.
Aa bir şey diyeceğim. Aa yok ya neyse.
Ne? Aa bir dakika, yağmur yağıyor ya. Eğer şimşekli yağmursa bir creeper'ı charged creeper yapıp diğer mobların kafasını alarak, alarak envanter itemleri kazanabiliriz yani.
Paratoner yapmıştık bekle.
Ve paratoner var burada bizim.
Abi onun için
Nerede o paratoner?
Aa şurada bak yerde.
Burada. Aha ışıldıyor şu an, şey mi acaba?
Abi yaklaşma.
Ama bu
Lan ne? Gerçekten öyle.
Oğlum nasıl hiçbir...
Creeper çağıracağım. Creeper çağıracağım. Orayı kapayın, bir şey yapın.
Yuşa Yuşa dur, Ber Yuşa dur.
Tekne koyun.
Ber çok dikkatli, aşırı dikkatli olmamız lazım.
Tekne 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 tekne.
Evet tekne tekneyle yapacağız. Tekne yapacağız. Tekne getirin. Tekne tekne çık.
Abi bir şey diyeceğim. Yanında olduğumuz sürece sürekli çarpıyor.
Evet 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 bir tane tekneyle creeper getirmemiz gerekiyor. Aha tekne buldum.
Ben de Creeper arıyorum. Abi buldum buldum buldum. Ben buldum ben buldum ben buldum.
Geliyorum.
Burada.
Yuşa çok dikkatli ol Yuşa.
Salak ağaca takıldı. Aa geliyor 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 geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Tamam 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 gel gel getir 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 onu.
Tekneyi hazır tutun. Tekneyi hazır tutun.
Tekneyi hazırladım, tekneyi hazırladım. Abi dur şuraya bir tane. Abi dur yaklaşmayayım da çarpılırım.
Oğlum beni çarpmasın içinde.
Canım vardır biraz. Umarım vardır.
Full. Canım full. Allah kahretsin.
Gel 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 gel. Hadi.
Kapayın. Kapayın.
Tamamdır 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 tamamdır. Hadi.
Kapayın kapayın kapayın. Aa kapamaya gerek yok.
Lütfen çarp lütfen çarp. Ka kapayın harbi kapayın kapayın kapayın.
Çabuk çabuk çabuk. Aa orada orada.
Yes! Kaçın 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 kaçın.
Kaç. Serbest kaldı.
Kaçın.
Serbest kaldı.
Tam tekne tekne bulmamız lazım. Bir tane tekne bulmamız lazım.
Bana tracklendi, bana tracklendi.
Okey okey okey. Yüzden yaklaşma.
Koy.
Tamam.
Tamamdır G G.
Abi tamam.
Abi biz neyiz ya biz neyiz ya?
Çok iyi.
Şaka gibi.
Bence yapa yapabildiğimiz kadar yapalım şu anda. Aa, buldum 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 buldum.
Okey okey getir onu getir onu. Tekne yapıyorum ben, bir dakika bekle. Az iki dakika onu oyala, oyalayarak getir. Tekne yaptım tekne yaptım tekne yaptım gelin. Yine aynı taktik. Geldim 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 geldim.
Koy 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 koy.
Abi tekne oturmadı.
Oturmadan. Bekle, elleme elleme elleme, oturacak oturacak, tamam.
Tamamdır. Yuşa diğerinin yanına yaklaşma yalnız.
Yanında durun.
Etraf kapatın, etraf kapatın, etraf kapatın. Kapalı mı her yer?
Kapalı.
Şu an her yer.
Ben izlemek istiyorum bir dakika. Abi bitti mi acaba? Aha yes!
Evet abi.
Tamamdır.
Onu da şunun arkasına oturtabilirim belki, durun. Yok çarpar abi, çarpar patlar. Okey.
Tamam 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 çok.
Tamamdır. Tamamdır. Uzaklaşın, uzaklaşın, uzaklaşın oralardan. Daha yeter mi ya? Yeter değil mi?
Abi bize üç tane lazım.
Ama şey yapıp... Ya tamam lan, bir tane daha bulalım lan.
Bildiğimiz kadar. Şu an full onunla uğraşalım.
Risk her şeydir abi. Risk her şeydir hadi. Göktü göktü göktü. Aynen aynen devam et devam et devam et. Tekneyi getiriyorum ben. Ah tamam süpersin.
Tam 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 oturdu. Yeni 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 creeper bulalım. Yürü.
Yo, yeter yeter daha yeter daha yeter daha yeter.
Abi Creeper kafası için bir Creeper'a ihtiyacımız var bir tane daha.
Tamam işte bir tane iskelet için, bir tane zombi için, bir tane creeper için.
Sen
Bitti. Ve zaten
Hayır
de bulalım.
şey yaparız oğlum.
hayır hayır hayır. Hayır şey şey Pigman kafası, pigman, şey Piglin kafası, Piglin kafası gel.
Abi koşun, creeper aramaya devam, creeper aramaya devam. Şu an buradaki bizim creeper hala çakmadı yalnız.
Yanında ol.
Yanında durmamız gerekiyor abi.
Ben yanındayım zaten de. Ya acaba şey mi bitti? Şimşekli hava mı bitti? Çünkü kısa sürüyor bayağı.
Abi şimşekli yağmur bitmiş bu arada. Hiç gıcırdamıyor bu.
Abi bitmiş bu arada C C. Tamam abi bu burada kalsın.
Abi ya.
Okey artık uyuyor, yatıyorum o zaman.
İyi ya. Gene iyi yaptık abi.
Abi çok iyi yaptık hem de ya. Hani bir tane bile yeterdi. Tüm mobları biz yanına getirip patlatırdık da iki tane oldu. En azından bir, bir kere e, misleme şansımız var, anladınız mı?
Ama yan yana getirdiğin zaman sadece bir tanesinin kafasını düşürüyor bu arada.
Ciddi misin?
Evet. O yüzden hepsine bir tane kullanmamız lazım.
Bence
Ben şu an denemek istiyorum bir dakika. Abi öyleyse aşırı kötü. Aha. Abi evet Yuşa.
Bir tane değil mi?
Sadece bir tane çıktı.
Abi bu benim patlatsa acaba benim de kafam düşer mi?
Abi sen kafasısın.
senin
Düşmez o yüzden.
Abi. Hadi.
Abi balık tutsan full, tamam mı? Göktü gel Göktü. Abi yeni bir tane aşamaya geçiyoruz şu anda.
abi.
Bu aşamada balık aşaması. Gelin abi şu şuradan gelen tüm eşyaları kazanalım.
Abi ben ipeksi çıkartacağım. Abi geliyor bak, benimki geliyor bak. Lan ne?
Ne?
Ne o? İksir?
Ha, ya Allah su şişesi
Şişe.
Aa doğru. İç onu aynen.
ya.
İç onu bir de cam şişe mükemmel. Adam tersten elde etti eşyayı.
<laughs>
Abi.
Oy. Balık.
Puffer fish geldi adama.
Abi.
Lan yeme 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 onu, yeme onu yeme.
Yeme hardcore'dayız bu arada ya. <laughs>
Abi.
Aha al abi, ben yiyeceğim onu, ben yiyeceğim. Ben ben çok büyük adamım.
Ya Yuşa Yuşa süt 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 çabuk ol çabuk ol öleceksin yoksa.
Hocam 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 su.
Bekle vereceğim vereceğim bekle gel buraya gel, gel süt vereceğim gel süt vereceğim.
Su. Su. Çabuk.
Al al iç çabuk ol.
<laughs> Çabuk hocam hocam hocam.
Hadi.
Ölme.
Bir buçuk, bir buçuk kalp, bir buçuk kalp.
Ölme.
Abi <laughs> sen kafayı mı yedin çocuk?
Abi puffer fish'i yedim, kafayı yemedim ya. Hadi devam devam, sıkıntı yok abi hadi.
Okey okey. Ben balığı pişireceğim. Balığı pişirince de geliyor ya efsane.
Yusuf, Yusuf. Titanic, Titanic.
Abi geliyorum ben de seneye geliyorum.
Gelin abi gelin. Aha geldi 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 adamım geldi, al abi al.
<laughs> Abi sen gerçekten bunu at bize ya.
Abi
Abi ben, ben aynen uyuşturucuları ben de taşıyacağım. Tüm uyuşturucu başka var mı?
Başka yok abi, başka yok.
Tamam abi.
Daha sonra okyanusta biraz daha farklı eşya elde ettik. Craftlamadığımız çoğu eşyayı craftladık ve alanı bayağı genişletmiş olduk. Oyunun başında alanın dışında bir batık gemi görmüştük. O batığa artık erişebiliyor muyuz diye kontrol etmeye gittik.
Oğlum bir şey diyeceğim. O kadar fazla genişlemiş ki border şu anda yalnız.
Gel gel buraya gel.
Hani okyanusta yerliyorum, border yok gibi şu anda.
Ve hala seni göremiyorum ben.
Evet. Aha gördüm seni.
Gel abi gel.
Border burada mı sınırı?
Evet.
Aynen buradaymış.
Aa Yusuf bu arada oğlum Ladin var bunda. Ladinleri de kırabiliriz. Batı kırırsak şey yine genişler.
Abi evet. Gömülü hazine haritası lan N P C map. Lan. Abi gömülü hazine, hazine haritası bug'a girmiş. Çıkmadı bir şey. Aa deri ceket.
Abi beyler bir şey söyleyeceğim. Biz soyulmuş kütükler almadık değil mi?
Yok.
Aa.
Abi şaka gibi.
Aa. <laughs>
Ve abi biz bunların dört köşesi odun olan halini de yapmadık. Çok güzel abi.
Abi süpersin ya sen. Hallet onları, hallet.
Ben de bu sırada inekleri ve koyunları çiftleştirmeye devam ettim. Spawn'daki kalıntı ağaçları temizledim ve bayağı bir farklı eşya daha elde ettik. Daha sonra da koyun ve ineklerin yerini taşımaya karar verdik. Çünkü yününü kırptığımız koyunlar yerde çimen olmadığı için çimen yemiyorlar ve yeniden yün üretemiyorlardı. Biz de tüm hayvanları otlak bir alana götürdük.
Abi gir buraya koy. Ama şöyle bir sıkıntı var. İnekleri götürmemiz lazım. Burası sadece koyun yeri olacak. O yüzden onu nasıl yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. O zaman inekleri, iki tane inek dışarıda kaldı ya.
Kapat.
Kapatıyorum abi burayı ben. Tamam, o inekleri idam ediyoruz abi. Yapacak bir şey yok.
Hayır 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 öyle bir şey olmaz, ben izin veremem. Hayır ben
Abi abi yapacak bir şey yok abi.
ben uğraşırım.
Abi.
Aa elime eti geldi. Lan bunu öldürmeyin lan.
Aa deri de geldi.
Abi bu kalsın lan, bu deli de.
Bunlar öl Bunlar
<laughs> Tamam o zaman şu anda ben son bir şey yapmamız lazım. O da şu Creeper'ları artık gününü göstermek demek oluyor.
Abi evet hadi onu onu yapalım lütfen artık ya.
Önce bir normal zombi kafası alalım. Abi bizim bizim elemanı artık feda etmenin zamanı geldi.
Hayır, onu mu öldüreceğiz?
Abi bence ne on, ondan daha iyisi olamaz yani, biliyor musunuz?
Hayır.
Çünkü hani öyle yani. <laughs>
Abi.
Abi baksana ellerini kaldırmış teslim olmuş. Buna nasıl kıyacaksın Yusuf sen ya?
Abi yapacak bir şey yok.
Vay be. Ölüme gittiğinden bir haber abi şu anda.
Abi evet. Hayat hayat adil değil, yapacak bir şey yok. Aha oturdu beyler. Kaderine mahkum. Çakmağı ver bana Göktuğ.
Gel.
Abi burada patlatırsak burası yok olur bizim yığıntı.
Abi sence onu şey yapabilir miyiz peki?
Aa hayır.
Su koysanıza, su koysanıza şuraya bir tane. Ya yaklaşma. Deli misin oğlum?
Lan eşek ne bağırıyorsun manyak herif.
Oraya su koyun, tekne gitsin.
Abi kayacak yok üstüne gelecekler.
Aa Gök, uzaklaş şuradan biraz, aynen. Uzaklaştırıyoruz yavaş yavaş.
Çok iyi.
Chill abi, chill. Bir tane delik falan mı açsak bunlar için?
Bekle bekle onu diyecektim tam bak. dört çarpı dört şurayı bir açıyorum.
Tamam. Aynen. Sen oraya şey yap abi.
Bekle.
Tamamdır.
Tamam tamam.
Sıkıntı yok.
Abi hadi. Gönder. Az kaldı.
Hadi.
Girmiyor abi, şunu kırmamız lazım.
Abi şaka mı bu?
Dur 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 dur.
Dur dur dur.
Tamam tamam, şimdi düşer şimdi düşer.
Tamam.
Düştü abi.
Abi tamam. Çok iyi.
Lan düşme.
Tamamdır.
Ha düştü.
Lan lan lan.
Abi.
Ölüyor. Ölüyor, zombi ölüyor.
Hayır hayır hayır. Bir dakika.
Zombi ölüyor.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam kurtardım kurtardım kurtardım.
Tamam, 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 tamam. Of.
Abi Bekin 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 bekin.
Abi indiler. Neden indiler? Yukarı çıkacaklar, yukarı çıkacaklar.
Bekin girmeyin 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 girmeyin.
Dedik.
Halledeceğim halledeceğim. Çakmağı çakacağım ve uzaklaşacağız. Bir dakika.
Kaç.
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 Abi ve zombi kafası.
Of.
Abi evet, zombi kafası. Çok iyi. Tam bu deliği kullanırız yine, kullanırız.
Evet bu kalsın burada. <laughs> İşte bak bana bak.
<laughs> E, diğerlerini de yapalım.
Ne haber lan?
Aa, creeper, creeper. Normal creeper var. Çarpı şey creeper.
Okey ondan abi. Yuşa'nın dediğinden hadi.
Kendi düşecek eşeğin
Okey okey
Bak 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 bak.
oğlu.
okey.
Bak. Rey Mysterio.
Tamam. E, onu da böyle getirelim.
Tamam.
Onu da böyle, bunu da böyle getirelim.
Abi o biraz riskli ya.
Tamam tamam suya al.
Okey. Temizler mi şu anda?
İkisi de aynı noktada. Gel buraya Yusuf. Gel buraya.
Abi ben çakmağı çakıp oyundan çıkayım mı oradan?
Abi bir şey yapsana. Hadi.
Ver abi ver.
Gel.
Hadi, intihar bombacısı yürü.
İşte bekle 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 gitmeyin ben. <laughs> Sakin ol. Kaç canı var şu anda?
Abi şu anda benim dört canım eksik.
Dört canın eksik. Abi can, canını şey yap.
Al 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 al. Al.
Şunları ye çabuk ol.
Abi çok korkuyorum, çok korkuyorum. Hadi hadi hadi.
Bak içine atlayacaksın. Hadi bak atlarken charge'da aim'ini al. Direkt sağa tıkla, ondan sonra bağlantıyı kes, tamam mı?
Abi yapacağım, yapacağım, yapacağım. Bekle, üç canım eksik. Olsun. Abi yapacağım, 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 yapacağım. Ben bunu yapacağım. Hiç merak etmeyin.
Tamamdır işte. Şey olduğun zaman, hazır olduğun zaman sen de.
Abi. Oo, bekle, bekle, bekle.
Doğru olduğunda çek yalnız, yoksa boşa gider. Yes!
Oldu mu?
Yes! <laughs> Abi taktiğe bakar mısın?
Geldim abi, geldim.
Çak yani, çak gerçekten ya. Şuraya bak, efsane.
Tamam abi biz burayı bitireceğiz.
Abi gang toplandı ya. Gel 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 gel.
<laughs> Gel abi foto foto. Abi gangsta. Gangsta shit. Bitti abi video. Ellerinize sağlık.